Bu hafta özellikle kıymetli metaller kanadında yaşanan fiyatlamaları nasıl buluyorsunuz? Bugün Powell'ın mesajları olacak. E, bu konuşma öncesindeki görüntü de e, nasıl ipuçları veriyor bizlere?
Ee, tabii altın tarafına baktığımız zaman rekorları e, doymaksızın bir hareketlilik içerisinde olan bir kıymetli metalle karşı karşıyayız. Özellikle iki bin altı yüz yetmiş dolar on seviyesine kadar çıkan altının e, bir rekor seviyesi olarak e, bizim e, önümüzde durduğunu söylemek lazım. Bugün tabii baktığımız zaman iki bin altı yüz altmış dolar on seviyesinde bir hareketlilik içerisinde ve yukarı gitme arzusunu da çok ciddi bir şekilde gösteriyor. E, özellikle her gelen pozitif habere karşılık yukarı doğru gitme ivmesi, altının yukarı doğru trendine dair sinyalleri e, bizlerin için e, önemli bir şekilde ortaya koyuyor. Diğer taraftan e, sizin de söylediğiniz gibi bugün e, F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları bizler için oldukça önemli olacak. Orayı dikkatle takip edeceğiz. E, orada büyük ihtimalle Kasım ayına dair bir faiz politikasında nasıl bir mesaj vereceği, e, önümüzdeki günlerdeki fiyatlarda da nasıl bir e, hareketlilik olacağını işaret edecektir. Özellikle tabii yıla baktığımız zaman iki bin altmış üç dolar on seviyesinden e, yıla giriş yapan bir kıymetli metal altından bahsediyoruz ve bugün iki bin altı yüz altmış dolar on seviyesinden işlem gören bir altınla karşı karşıyayız. Bu da yaklaşık yüzde otuz civarında bir kazanç elde ettiğini işaret ediyor. Yani burada altının çok ciddi bir rallisi var. Burada ister istemez bir e, kar realizasyonunun önümüzdeki günlerde olması kaçınılmaz olacak. Çünkü e, buralara soluksuz geldik. Özellikle Mart ayından başlayan rekor hareket e, altında hala bugün e, Ekim ayına gelmiş olmamıza rağmen e, durmaksızın yoluna devam ediyor ve burada realizasyonsuz geldik altın tarafında. Kar realizasyonsuz geldik. Bundan, bundan dolayı da olası e, büyümeye dair bir kaygının piyasada fiyatlanmaya başlamasıyla birlikte altın da burada e, diğer emtialardan veyahut da diğer varlıklardan e, satış yönlü baskıların gelmesi altına sirayet edebilir. Bu anlamda altının iki bin beş yüz dolar seviyesine gelmesi e, bir kar realizasyonu olabilir. Burada da tabii burayı bir alım fırsatı olarak değerlendirmek mümkün olacak. Diğer taraftan tabii Fed'in Kasım ayında bir elli baz puan daha faiz indirimi yapacağına dair mesajların yeniden ortaya çıkacak olması ve veyahut da piyasanın bu yönde de, e, fiyatlama içerisine girmesi E, tabii ki altını yeniden öne çıkartacaktır. Bir diğer taraftan tabii dolar endeksine baktığımız zaman orada yüz seviyesine kadar gelmiş bir dolar endeksi var. Burada da zayıf bir doları işaret ediyor. Altını da destekleyen bir diğer unsur olarak öne çıkmış oluyor. Ve bu yüz desteği oldukça önemli. Temmuz ayından beri e, gördüğü en düşük seviye olarak tabii e, önümüzde duruyor. Burada aşağı doğru bir kırılma altına yeniden bir ivme kazanması yönünde E, tabii işaret edecektir. Bir diğer taraftan tabii Çin'indeki yaşanan teşvik paketleri, Çin'indeki yüzde beş büyüme hedeflerine dair e, ortaya çıkan likidite e, durumu, yani özellikle piyasaya likidite sunulması altını destekleyen bir diğer unsur olarak öne çıkıyor. Burada çünkü belli ki e, Çin'den A B D'ye birçok merkez bankası veyahut da birçok ekonomik e, yönetim e, piyasaları teşvikini, istihdamındaki ivmeyi kaybetmemek için piyasalara likidite sağlamak konusunda arzulu olacak. Bu da ister istemez altının yeni rekorlar kırmasını kaçınılmaz olarak e, gerçekleştirecektir. Bu anlamda tabii iki bin yedi yüz elli dolar onslara doğru bir hareket gelmesi de kaçınılmaz olacak. Ama dediğim gibi öncelikli olarak arada bir satış olması altın açısından bir alım fırsatı olarak değerlendirilir. Sonrasında önümüzdeki günlerde e, altın açısından yeniden fiyatlamaların yukarı doğru gitmesi kaçınılmaz olacaktır.
Petrol kanadında geri çekilme var. Suudi Arabistan yüz dolar hedefini terk etti. Üretim artışının olacağının sinyallerini verdi OPEC Plus toplantısında. Hal böyle olunca da ham petrol ve Brent petrolde gerilemeyi takip ediyoruz. Aslında sene başından itibaren de petrolde düşüşler var. Özellikle bu gelişmenin yaşanması önümüzdeki süreçte petrole dair hangi ipuçlarını barındırıyor?
Tabii şimdi baktığımız zaman e, altında bu ralli yaşanırken e, petrol tarafında ise tam tersi bir aşağı doğru hareket karşı karşıyayız. Ve Brent petrolün özellikle yetmiş bir dolar seviyesine kadar gelmiş olması çok ciddi bir şekilde e, küresel anlamdaki ekonomik yavaşlanmaya dair kaygılara işaret ediyor. E, bu da kaçınılmaz olarak da Brent petrolün daha da aşağı gelme e, riskiyle e, piyasaların karşı karşıya olduğunu e, gözlemliyoruz ve düşünüyoruz. Özellikle ekonomik aktivitedeki yavaşlama, Çin'in e, yeni teşvik paketleri açıklaması Brent petrolü tabii destekleyen unsur olarak öne çıksa da e, Orta Doğu'da yaşanan e, risk ortamı e, oldukça petrolün üzerinde baskı kuran bir diğer unsur olarak öne çıkıyor. Yani önümüzdeki günlerde Brent petrolün üzerinde tekrardan e, yetmiş doların altına inme hali e, kaçınılmaz olarak gerçekleşecektir. Burada e, altmış beş dolarlara kadar bir hareketlilik de gözlemleyebiliriz. Çünkü burada e, küresel anlamda bir yavaşlamaya dair kaygının e, piyasalarda öne çıkması e, beklentiler dahilinde olacak. Bir diğer tabii unsur da Çin'in ithalatının düşme gözlemliyoruz. Yani Çin ithalatında e, düşme demek, demek ki Çin'in e, ekonomik aktivitesinde yavaşlamaya dair bir sinyaldir. E, bu da kaçınılmaz olarak Brent petrolde de bir yavaşlama olarak önümüzdeki e, önemli parametrelerden bir tanesi.
Bu arada özellikle Çin dediniz. Çin'den ekonomiye ilişkin destek başlıkları, özellikle yüz kırk iki milyar dolar bankalara enjekte edilecek olması ve hafta başından itibaren Çin Merkez Bankası'nın adımları Asya borsalarında, ağırlıklı olarak Çin borsalarında pozitif bir seyri beraberinde getirdi. Yanı sıra S and P beş bin yedi yüzün üzerinde kalıyor. Küresel borsalardaki bu seyir ne anlama geliyor?
Ee, şimdi tabii ki S and P'den Nasdaq'a kadar birçok e, hisse senedi piyasası A B D özelinde batıdaki hisse senedi piyasası e, bu sene rekor üstüne rekor kırdı. Yani sürekli bir e, pozitif haberi satın alma gibi bir e, hali vardı. Buradaki tabii önemli olan nokta dediğim gibi faiz indirim politikasına inmiş durumdayız. Yani artık piyasalar faiz indirimi fiyatlamaya başladı. Burada da hisse senedi piyasası da e, faiz indirimlerini fiyatlayarak yukarı doğru ivmelenme yönünde hareketlerini sürdürüyor. Tabii ki önemli olan nokta burada Fed'in bu politikayı sürdürecek olduğuna dair herhangi bir piyasada kaygı yok. Bunun sürdüreceğini biliyoruz ve gözlemliyoruz. Ama önemli olan nokta Fed'in artık gündemine aldığı istihdam piyasasındaki hareketlilik. Buradaki istihdam piyasasındaki bir hareketlilik doğrudan küresel büyümeye dair bir kaygıyı arttır, arttıracak olursa burada tabii e, S and P beş yüzde veyahut da Nasdaq'ta veyahut da hisse senedi piyasasının tamamında e, ufak çapta olsa satışlar göreceğiz. Yani burada kaçınılmaz olarak göreceğiz. Çünkü e, küresel ekonomiden, A B D'den başlayarak Çin'e kadar yayılan bir yavaşlama kaygısı piyasaya negatif bir ortam yaratacaktır. Burada kaçınılmaz olarak hisse senedi piyasasından başlayarak diğer varlık sınıflarına doğru bir satış e, dalgası yaratabilir. Ama önümüzdeki günlerde tabii ki Fed'in elli baz faiz indirimi de e, piyasa yeniden fiyatlamak isteyecektir. Eğer Kasım ayında bu beklenti arttıkça ve güçlendikçe böyle bir fiyatlama içerisinde olursak e, S and P beş yüzden Nasdaq'a kadar bir rekor yükseliş devam edebilir. Ama dediğim gibi burada büyümeye dair gelecek veriler bizler açısından çok önemli. Özellikle P M I verileri öncü büyüme verileri olarak takip edeceğiz. Buralardaki bir yavaşlamaya dair işaret e, doğrudan e, istihdam piyasasına da etki edeceğinden e, burada kaçınılmaz olarak e, büyümeye dair artan kaygılar hisse senedi piyasasına satış getirebilir.
Doğukan Bey, teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler.